Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Beni soracak olursan bir tık acı çekiyorum. <laughs> Neden acı çekiyorum? 20'lik dişimi çektirdim. Bir gün şöyle ders çekerken 2 gün önce bir diş ağrısı, bir sızı geldi. Allah Allah dedim. Baktım böyle bir şöyle aynaya bakıp bir sıkıntı var gibi gözüküyordu. Hemen şurada bir tane klinik vardı. Oraya gittim. Dediler ki hocam çekeceğiz. Nasıl ya dedim. Bu 20'lik diş kurtaramayız. Direkt çektiler vallahi. Fena acıdı. Hâlâ acıyor. O yüzden biraz konuşmam biraz böyle peltekleşebilir, bir değişik hissettiriyor. Çünkü orada bir boşluk oluştu. O yüzden her neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Hal değişim kavramına geldik. Kolaydır ama dikkat etmemiz gereken bazı detaylar olacak. Gözün kulağın her şeyin bende olsun. Güzel bir şekilde anlayacaksın. Sonra ne yapacaksın? Yoluna devam edeceksin. ÖSYM bu kısmı sever. Soru tarzları hep benzer gelir ama hep aynı şeyden seni vurmaya çalışırlar. O da ne olacaktır? Hal değişimi sırasında sıcaklığın değişmediği ile alakalı. Şimdi o detayları zaten seninle bayağı fazla konuşacağız. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. O zaman gel bakalım, yaklaşalım, neymiş ne değilmiş bir öğrenmeye çalışalım. Günlük hayatta bir cezvedeki suyun kaynadığını ya da buzluktaki bir suyun bir süre sonra tamamen donduğunu mutlaka görmüşsündür. Bu neden oluyor? Isı almaktan ve ısı vermekten oluyor. Madde yeterince ısı alırsa ne yapabilir? Halini değiştirebilir. Sıvı halden neye geçebilir? Gaz haline geçebilir. Bunu buharlaşmayla karıştırma. Buharlaşmayı farklı bir tür. Ona geleceğim ama ne yapabilir? Cezvedeki su kaynayabilir. Yeterince ısı verirsen veya buzdolabına bir su koydun. Güzel. Dondurmak istiyorsun. Su ne yapacak? Isı verecek çevreye. Sıcaklığını azaltacak. Ne yapabilir? Katı hale yani buz haline dönüşebilir. İşte biz bu tür olaylara ne diyoruz? Hal değişimi diyoruz. Bir madde yeterli ısı alır veya ısı kaybederse bulunduğu fiziksel halini ne yapabilir? Değiştirebilir. Mesela ne yapabilir? Katıdan sıvıya geçebilir. Sıvıdan gaza geçebilir. Hatta katıdan direkt gaza da geçebilir. Bu olaya süblimleşme denir. Bunların neyi de mümkün? Tam tersleri de mümkün tabii. Gazdan sıvıya, buna yoğuşma derler. Yoğuşmalı kombilerden aklına gelsin. Sıvıdan katıya nedir? Sıvıdan katı donmadır. Evet, güzel. Katı gazdan da katıya da dönüş olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum. Katıdan gaza süblimleşme de tam tersini bilmiyorum açıkçası. Ama sen öğrenirsin. Bu tür durumlar neye örnektir? Hal değişimlerine örnektir. Şimdi bir maddenin hal değiştirebilmesi için belirli sıcaklıklara ne yapması lazım? Ulaşması gerekiyor. Su mesela kaç derecede kaynar diyorsun? Bir atmosfer basınçta alırsan 100 derecede kaynar diyorsun. 50 derecede kaynayabilir mi bir atmosfer basınçta diğer etkenler sabitken? Hayır, kaynayamaz. Ne lazım? Belirli bir sıcaklık değerine bu arkadaşın ulaşması lazım. İşte bu sıcaklıklar o maddenin neyi oluyor? Hal değişim sıcaklık noktaları oluyor. Bu değerler ayırt edici bir özelliktir. Kütleye bağlı olarak değişmez. Mesela buzun erime noktası nedir? 0 derecedir. Hani 0 derecede ne yapar? Buz erimeye başlayabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bir demirin erime noktası nedir? Çok yüksek sıcaklıklardır. Buradaki erime noktaları, kaynama noktaları ne oluyor bizim için? Ayırt edici özellik oluyor. Kütleye bağlı mı? Tabii ki de değil. Bir cezve su da 100 derecede kaynar. Bir tencere su da 100 derecede kaynar. Herhangi bir şekilde kütleye bağlı değil. Aynı öz kütle gibi. Kütle arttıkça öz kütle artar mı diyorduk? Hayır. Ayırt edici özellikler herhangi bir şekilde neydi? Kütleye yani miktara bağlı değildi. İşte seni En çok nereden vuracaklar? Buradan vuracaklar. Buradaki not hayati bir önem taşıyor, aklında olsun. Hal değişimi sırasında sıcaklık sabit kalır. İşte en önemli cümle bu. Buradan çok fazla soru soruyorlar. Ama madde ısı almaya veya ısı vermeye ne yapar? Devam eder. Yani sıcaklık değişmez ama enerji alışverişi devam eder diyor. Şimdi bir tane buzu aldık. Şunu buz olarak düşünsen. Güzel. Mesela ilk sıcaklığına kaç derece diyelim? Eksi 10 derece diyelim. Güzel. Ben bunu bir ocağın üzerine koydum ve ne yapmaya başladım? Isı vermeye başladım. Harika. Her şey güzel ilerliyor. Ne olacak? Sıcaklık gitgide artmaya başlayacak bu arkadaşın. Sıcaklığı gitgide gitgide artıyor. İşte 0 dereceye geldiğinde eğer sen bu ocağı hala yakmaya devam ediyorsan neye devam ediyorsun? Isı vermeye devam ediyorsun. Bu buz ne olacaktır? Hal değiştirmeye başlayacaktır. Yani sıvılaşacaktır. Yani katıdan sıvıya ne var? Bir dönüşüm var, hal değişimi var. İşte bu adam hala ısı almaya devam edecek ama buradaki sıcaklık değeri sabit olacak. Bu buzun tamamı eriyene kadar, yani burada tamamen bir su görene kadar, suyu da şöyle çizelim. Bunu görene kadar buradaki sıcaklık değeri ne olacaktır? 0 derece olacaktır. Şimdi buz vardı. Tamam, ısı verdin. Gitti gitti sıcaklığı arttı arttı arttı. Tamam, erime başladı. Ne oluyor? Sıcaklık sabit. Ne oluyor şimdi? Su olmaya başladı. Bütün buz kütlesi su olana kadar sıcaklık ne olacaktır? 0 derece olacaktır. Burada ne değişmiyor? Ortalama kinetik enerji değişmiyor. Neden? Sıcaklık değişmiyor çünkü. Hal değişimi sırasında katıdan sıvıya veya sıvıdan gaza geçişte hal değişimi sıcaklığında ne oluyor? Sıcaklık değişmiyorsa ortalama kinetik enerji ne olacak? Değişmeyecek. Ama ne değişecek? Potansiyel enerji değişecek. Yani bağların o toplam enerjisi değişecek. Ne olacak? Tabii ki de artacak. Zaten ne veriyorsun? Isı veriyorsun. İç enerji ne olacak? Artacak. Değil mi? Çünkü neden? Sonuçta bir dışarıdan sisteme biz ne veriyoruz? Isı, yani enerji veriyoruz. O yüzden söylüyorsun bana bir madde kesinlikle ama kesinlikle şunu deme bana yani ısı alıyorsa sıcaklığı artar. Bilemezsin. Hal değişimi var mı yok mu bilemezsin. Yani şu cümle yanlış. Bir madde ısı alıyorsa kesinlikle sıcaklığı artar. Hayır, bu cümle yanlış bir cümle. Neden? Hal değişimi olabilir. Bir madde ısı veriyorsa kesinlikle ama kesinlikle sıcaklığı azalır. Hayır, bilemeyiz. Belki donuyor bu arkadaş. Sıvıdan katıya dönüyor. Donma gerçekleşiyor. Su buza dönüyor mesela. Ne yapacaktır? Dışarıya ısı verecektir ama hal değişimi sıvıdan katıya döndüğü zaman, buza döndüğü zaman o dönme esnasında sıcaklık ne olacak? Sabit kalacak. Durumlar bu. Şimdi günlük hayattan bazı ufak örnekler verelim mesela. Sabah camda oluşan buğu odadaki sıcak havanın cama temas etmesi edip yoğuşmasıyla oluşur. Bu gaz sıvı dönüşümüdür. Gaz sıvı dönüşümü biz ne diyoruz? Yoğuşma diyoruz. Yoğuşmalı kombileri bilirsin. Orada da aslında benzer bir mantık var. Gazın sıvıya dönüşmesi var. Şimdi burada durum ne? Şimdi sıcak bir hava moleküllerini şöyle düşündüğünüzde bir de ne var? Cam var. Cam nispeten ne olacaktır? Soğuk olacaktır. Özellikle kış aylarında evlerin yemek pişen mutfaklarında bu olay çok fazla gözleniyor. Camda bir buğu oluşuyor. Ne yapıyorsun? Kalp yapabiliyorsun. Neden oluşuyor? Sıcak hava dalgası buradaki soğuk olan yüzeye çarptığında ne oluyor? Sıcaklığının bir kısmını kaybediyor. Yani o arkadaş ısı veren arkadaş oluyor. Yani şuradaki tanecikler ısı veriyor. Isı verince ne olacak? Sıcaklığı düşecek ve belli bir yerden sonra bu gaz neye dönüşecektir? Sıvıya dönüşecektir. İşte biz bu olaya ne diyoruz?
Yoğuşma diyoruz. Soğuk bir bardağın dış yüzeyinde damlacıklar oluşabiliyor. Bunu özellikle yazın çok sık rastlıyoruz. Bu havadaki su buharının olması yoğuşması anlamına geliyor. Yoğuşma gazın sıvıya dönüşmesidir diyoruz. Bunları birazcık bilsem benim için yeter. Şimdi kuru buz bildiğimiz buz gibi suyun katı hali değildir. Kuru buz dediğiniz şey karbondioksitin katı halidir. Şimdi karbondioksit zaten normal koşullar nedir? Bak havaya karbondioksit verdin, gazdır. Kuru buzu var ya şu anda buraya koysan etraf ne olacak biliyor musun? Bildiğin toz duman olmaya başlayacaktır. Hatta bir videosu varsa gösterelim. Şimdi kuru buz dediğimiz şey normal koşullarda direktman gaza geçiyor. Yani ne oluyor? Katıdan gaza geçiş var. Yani bir süblimleşme olayı var. Bunu gördüğünde havuza özellikle attığında direkt böyle bir sis efekti verir. Özellikle sahne sanatlarında çok fazla kullanılıyor ama direkt bu kuru buza maruz kalınırsa ciddi sıkıntılar çıkabilir. Çünkü sonuçta bir karbondioksitten bahsediyoruz. Oksijen yetersizliği ortaya çıkacaktır ve vücut için sıkıntılı bir durum oluşacaktır. Özellikle sahne sanatlarında ne bileyim düğün damat bir piste çıkıyor. Görüyorsunuz orada bir sis efekti verilir. Burada falan kullanılıyor. Ama çok fazla ne istiyoruz? Fazla maruz kalınmamasını istiyoruz. Çünkü sonuçta o bir ne? Karbondioksit. Direkt karbondioksit dediğin şey oda koşullarında zaten nedir? Gaz halindedir. Direkt ne oluyor? Katı halden gaz haline geçiyor. Bu olayda ne diyoruz aslında? Süblimleşme diyoruz. Mesela yıldırım düştüğü anda havada çok yüksek sıcaklıklar oluşur. Yıldırım dediğin şey çok fena bir olaydır. Yalıtkan falan dinlemez havanın yalıtkanlığı. Yani çok fena çarpabilir ve yaklaşık 30.000 dereceye kadar çıkan bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Bu anlık olarak bir şey ve bildiğin ne oluyor biliyor musun? Hava iyonlaşıyor. Biz normalde maddenin 4 hali var diyoruz. Katı, sıvı, gaz ve plazma. Plazmayı çok fazla konuşmuyoruz ama biraz fizik bilimine girişte konuşmuştuk. İşte ne oluyor? Oradaki gaz iyonlaşıyor. Yani bir nevi orada ne oluyor? Elektron kaybediyor gibi düşünebilirsin. Ve burada ne oluyor? Plazma haline geçiyor. Şimdi hal değişimi sırasında değişmeyen, sabit kalan önemli özellikler şunlardır. İşte bunları sana soracaklar. En önemlisi sıcaklık. Buz eriyor. Sıcaklık nedir? Sabittir. Ortalama kinetik enerji nedir? Sabittir. Maddenin toplam kütlesi. Bak dikkat et. Toplamdan bahsediyorum. Buzun ayrı, suyun ayrı düşüneceksin. Buzun kütlesi demiyorum. Eriyen buzun kütlesi ne olur? Azalır. Hocam nereye gitti? Su oldu mesela. Toplam kütle değişmez. Kimyasal yapı, kimyasal olarak bir değişim yapmıyoruz. Hal değişimleri nedir? Fizikseldir. Kimyasal yapıda bir değişim olmaz. Tanecik sayısında da bir değişim yok. Eğer sen oradaki toplam tanecik sayısına bir müdahalen yoksa, dışarıdan bir ekleme veya çıkartman yoksa ne olmayacaktır? Sabit olacaktır. Zaten özellikle sana soracağı yargı şu olacaktır. Bir madde verecek. Aa bak bu ısı alıyor. Sıcaklığı ne olur? Artar diyecek. Hemen sen ne diyeceksin? Hayır, hal değiştirebilir diyeceksin. Sıcaklığı artar demeyeceksin. Buharlaşma ve kaynama ikisi de sıvının gaz haline geçmesi. Buharlaşma sadece yüzeyde ve her sıcaklıkta, kaynama ise sıvının her yerinde belli sıcaklıkta gerçekleşir. Normalde şimdi şöyle söyleyeyim.
Yağmur yağıyor, sokaklar ıslak, birkaç saat geçiyor. Ne oluyor? Sokaklar gayet kupkuru. Ne oldu? O su, o yağmur yağdıktan sonra o sokaklara dağılan su kaynadı mı? Hayır. Ne oldu? Buharlaştı. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşebilir. Buradaki her sıcaklık maddenin sıvı olduğu sıcaklıktan bahsediyorum aslında. Kaynama ise sadece nedir? Kaynama sıcaklığında, yani bir atmosfer basınç altında 100 derecede gerçekleşir. Kaynama nerede meydana geliyor? Bak şurada söylemişim. Her yerde, yani sıvının her yerinde. Buharlaşma ne? Yüzeyde gerçekleşen bir olay. Biraz daha yavaştır. Yani sessizdir, sakindir buharlaşma dediğim şey. Ama kaynama dediğin şey sıvının her yerinde olan ve fokur fokur böyle bir gözlediğinde gayet fena bir olay aslında. O yüzden buharlaşmayla kaynamayı çok karıştırmayalım ve özellikle bizim sorularda buharlaşmayı çok düşünmeyin. Şöyle bir durum oluyor. Bir soru veriyorum öğrenciye. Hocam burada buharlaşmayı ihmal etmediniz mi? Hocam burada buharlaşma yok mu diyor. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yine bir bardak su alın. Odanıza koyun şöyle. Bakın bu yaz sıcağında koyun. Abartmıyorum, 5 saat sonra o bardağa bakın. Oradaki su miktarı belki şu kadar falan azalacaktır. Hani buharlaşma dediğim bir anda sıvıyı tüketen inanılmaz şekilde süper bir şey değil. Bir soru veriyorum. Kapta bir su var diyorum. İşte şöyle şöyle işlemler yapılıyor. Hocam burada buharlaşma yok mu? Yahu yok tabii ki de. Ya var da ne kadar var? Yani çok az bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden buharlaşmayı sana soruda vermediğim sürece, yani bunu düşün demediğim sürece ne yapmıyorsun? Düşünmüyorsun. Çünkü kütleye etki ediyor. Kütle azalır diyor öğrenci. Aman aman çok sorun çıkıyor. Buharlaşmayı ne yapıyorsun? Herhangi bir şekilde sorularda çok fazla düşünmüyorsun. Durum bu. Şimdi ne yapıyoruz? İki tane soru tarzımız var. Bunları konuşuyoruz. Sonrasında bu adımı da noktalamış oluyoruz. Şimdi soru 1. Ne demiş bakalım? Suyun kaynaması ve buharlaşması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Kaynama sıvının her yerinde gerçekleşir. Evet. Buharlaşma yalnızca belirli bir sıcaklıkla mı olur? Hayır, belirli değil. Sıvı olduğumuz her sıcaklıkta aslında. Kaynama sırasında sıcaklık ne olacaktır? Sabit kalacaktır. Kaynama sıcaklığından bahsediyoruz. Buharlaşma ortamdan ısı alarak gerçekleşir. Evet. Sıvı ısı alır ve ne yapabilir? Gaz haline geçebilir. Ancak yüzeyde olacaktır bu. Buharlaşma sadece sıvının neresinde olur? Yüzeyinde olur. Bu yargı da doğru olacak. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Şimdi bu güzel bir sorudur. Ne demiş? Isıca yalıtılmış bir ortamda aynı sıcaklıkta özdeş iki kupa dolusu sıcak kahve içerisine kütleleri eşit olan K ve L buzları atılmıştır. K buzu kahveye atıldığı anda erimeye başlarken L buzu kahveye atıldıktan bir süre sonra erimeye başlamıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bizim iki tane kupamız var. Bunların sıcaklıkları eşit. Tamam. Onda bir sıkıntı yok. K buzunu atıyoruz. K buzu burada, L buzu da burada. Yalnız K buzunu attığım an ne oluyor? Hemen erimeye başlıyor. Direkt bir erime meydana geliyor. L buzunda ne var? Önce birazcık bekleme var. Sonrasında bir erime var. Neden biraz bekledi? Demek ki L buzu çok düşük bir sıcaklıkta. Yani K'dan daha düşük. Mesela L buzunun burada sen -10 derecede. K ne oluyor? Bak atıldığı anda diyor. Demek ki bu buz Ne halde? Erime sıcaklığında. Bak 0 derece buz olur. 0 derece su da olur. Bununla ilgili işlemler yapacağız. Yani 0 derece buz nasıl olur olacağım? Olur. Bu adam 0 derecede bir buzdur. Attığın an bir gıdım ısı aldığı an ne olacaktır? Hemen ne yapacaktır? Erimeye başlayacaktır. Eriyecek, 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 eriyecek ısı ala ala. Atıldığı anda dediğine göre o zaman tek bir şey anlarsın burada. K erime sıcaklığında olan bir buz diyebilirsin. O yüzden K buzun ilk sıcaklığı erime sıcaklığına eşittir. Doğru. L buzun ilk sıcaklığı erime sıcaklığının neresinde? Bir zahmet altında olsun. Bu da doğru. K buzunun tamamen erime süresi L buzunkinden daha kısadır diyor. Şimdi buraya bizim attığımız arkadaşların kütleleri eşit mi? Evet eşit. Ne olacaktır? Bu arkadaş hemen eriyecek. Bu arkadaş biraz bekleyecek. Önce bir erime sıcaklığına ulaşacak. Sonra ne olacak? Eriyecek. O yüzden ne olacak? K buzun tamamen erime süresi daha kısa olacaktır. O yüzden bu yargı da doğru. Cevabımız o yüzden E şıkkı olmuş oldu. Güzel tatlı bir sorudur yani. Bunlara dikkat edeceksin. En önemlisi neye dikkat edeceksin? Hal değişim sırasında sıcaklık sabittir. Bir madde ısı aldığında da illa sıcaklığı artacak veya ısı verdiğinde illa sıcaklığı azalacak değildir. Tamam mı? Durum bu. Benim bu kısımda konuşacaklarım bu kadardı. Zaten soru çözümlerinde de güzel detaylar daha konuşacağız. Ama buraları güzel bir şekilde bilmen benim için önemli. Sana daha fazla kimse buradan bir gol atamaz. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? 40. adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.